Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Kafası elli iki. Bugün sizlerle yaratıcı modda ada yapacağız. Gördüğünüz gibi çim bloklarla, sonra ağaç mağaç ne varsa. Oyun Minecraft'ın çakması olduğu için bir türlü yüz dönmüyor. Neyse devam edelim. Neyse uçtuğumuz için sıkıntı yok ya. Oyun biraz dandik fark ettiyseniz. Oynanmıyor da yani. Yani bu oyunun dandik olduğunu kendi çok güzel belli ediyor ya. Sen nereye basarsan o başka bir yere basıyor. Başka bir açıklaması yok. Böyle böyle yapacağız arkadaşlar. Cihazım iPhone on üç. Yani reklam değil ama şey, A P K sürüm inmiyor. Yani Android oyun kulüpten bir şey indiremiyorum Toprak Koç abimizden. Ve diğer sitelerden de inmiyor. Emirhan Kuri hesabı, yani mobilden oynuyoruz. Yani gördüğünüz gibi ada yapıyor. Anlatacak çok bir şey yok. Yani böyle boş boş konuşacağım. Ay senin bilinmeyen aramanı. Favori dolandırıcım arıyor diyor ya. <laughs> Evet, adamızı yapalım. Favori dolandırıcımız bir türlü müsaade etmedi ya. Bak abi, birini kırıyor mu biri geliyor ya. Lollipop'a benziyor benim karakterde ha. Bak bunu kırarım altında kadar gider diyecektim, gitmedi. Aslında burayı bir tık daha fazla genişletsem iyi olacak. Daha şöyle uzatabildiğim kadar. Yeter abartma diyor ya. Şöyle şöyle şöyle. Geç geç. Şimdi ada bu kadar yeter bence. Yani bir tık da şurayı mı genişletsem? Ya arama favori dolandırıcım. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle şöyle. İzleyenler söylüyorsa akla bir, bir küpü koyalım. Abi bu iPhone'a ne kadar buna benzer oyun var hep çakma ya. İnsanı soğutuyor bu çakma ya. Şuna baksana. Soğuttu soğuttu. Oyundan soğuttu ya. Neyse arkadaşlar, alanımız böyle. Karaktere baksana, altına sıçma gibi konuşuyor. Koş. Altına sıçmış gibi koşuyor karaktere bak. Yani kasadama benzemiş annem diyor ya manyak gibi. Neyse. Küplerden ya ben şunu çok seviyorum. Şunu almak isterim. Bir de bunu isterim. Ananı bacını. Ah, alabildim. Oyun çakması olduğu için. Çatı olarak da şunun piramit şuraya geç. Şunu bir daha al. Şuraya geç. Düz cam var mı? Oo, cam kaliteli. Şu camı al. Işık olarak glowstone alırız. Tamam, şimdilik böyle bir başlayalım da. Şey var mı? Merdiven tarzı bir şeyler. Yok. Kapılar, bir sürü kapı vardır büyük ihtimal. Yine de en güzel kapı şu. Çift burada ama çift. Şu merdivenin de şunu al. Kapı olarak da şunu al. Tamam neyse. Gece oldu malum.
Bir yatak kurayım. Yatayım. Evet arkadaşlar, yatağa koyup. Baksana çakma oldu buradan belli. Saate bak, sanki Apple Watch. E, gündüz oldu, kalk. Tamam. Bunu kır. Şimdi ben ilk şöyle baktığım zaman şu köşeyi yapmak isterim. Nasıl yaparız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kastı görüyor musun? bir, iki, üç, dört, beş. Bir dakika dur. bir, iki, üç, dört, bilmem ne. Aa, bu kadar çakma bir oyun olamaz ya. Bak işte gördün mü? Orantısızlığı gördün mü? Burada iki, burada üç var. Orantısız. Burayı kırıp buradan devam edelim. Tamam. Kapı koyacak olursak. Ne gıcık bu kapı ya. Neyse buraya kapı koymayacak abi. İçini gerçi şundan dolayı. Evet tamam, burayı keselim. Şimdi bunun duvarlarını yapalım. bir, iki, bir, iki, üç, dört, yedi direkler yeterli. Oho, kasışa bak. Pencereleri sonra yaparız. Tak birleştir. Tak iki kapı. Birleştir baba. Şuraya da kırmızı yatağı atarız. Tamam neyse. Bunun üst taraflarını böyle değil de dur. Ne kadar salak bu oyun ya. Baksana ya. Hele bitti sonunda, Allah belasını vermesin. Heh, giderken de bir ara kırayım dedi. Neyse balkonda falan bir şey yapacaktım da bu idare eder. Aç. Evin içi güzel oldu da şu redstone'ları yerleştir. Tamam, ev kalıyor. Gece olduğu zaman görürüz. Ev güzel deniz manzaralı. Çok sade kaldı. Ya kapıyı al gel. Ev çok sade kaldı. Böyle sevmedim. Daha bokunu çıkarmadan. Eski köy evi yaşantısı verdi. Tamam, buraya şimdi biz ne, ne gideceğiz? Mutfak şeyleri lazım. Kitaplık lazım. Şu köşeye bir, iki, üç, dört kitaplık yeter. Tezgahı şuraya katalım. Ocağı. Tamam. Sandık olmazsa olmazımız. Sandık tamam. Kapılar otomatik, bu neydi? Kontratör. Bu tuş olacak. Normal bu tuş ya. Ne diyor bu? Ya boş ver. Şunu merak ettim. Manivela mıydı? Tamam. Güzel oldu. Ya bu yere halı lazım şimdi. Halı halı halı. Halı lazım. Halı. Halı var mı? Yok. Ananı bacını sen. Halı yok. Olmasın. Ananı bacını sikeyim olmasın. Ev kapatalım.
Şuraya bir ağaç. Buraya mı yapsak oturma alanını ya? Şöyle, şöyle, şöyle. Bir tane de şuraya. Şöyle bir oturma alanı yaptığımız zaman tamam. Ortaya da kamp ateşi. Ben buraya tam bir ağaç istiyorum. Buraya bundan ağaç kısmına gel. Akasya'yı da buraya dikelim. Tamam, bu ikisi olur. Şuraya ufak bir havuz mu yapsam diye düşünüyorum. Boş kaldı çünkü buralar. Hatta aynen. Bugün de bitti arkadaşlar. Şu anlık yani şu küpten eve ışık yapmak istiyorum. Yani şöyle yaparsak buraya ışık vuruyor aynen. Buralara ışık yapacağım sonraki bölümlerde. Evet, akasyamız çıktı, ne güzel. Güzel oldu. Daha bu çıkacak. Evet, uyuyalım. Sabaha çıkar bence. Otomatik kapımızdan giriyoruz. Evimizi de o biçim ha. Evet. Yatıyoruz ve kalktık. Kesin gene sesim kısık gelecek de neyse. Devam edelim. Evet. Bu ağaç daha çıkmamış domuz. Neyse ben tam şuraya, şu bölgeye şunu alayım. Şuradan kır, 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 kır. Yeter. Çıkmadan önce. Oo, bu ağaç daha güzel oldu ha. Şunu şuraya gir. Tamam. Tamam. Balık tutacak yer. Evet. Adamız bu şekilde ve bitti. Adamızı da çitlerle çevirelim. Daha iyisi yok galiba. Da başka.